Annem, babam hepsi öldü. Ben ne yapacağım?
Nereden ayrılmışsın
Ben ne yapacağım?
Seni uğradım.
<laughs> Bütün zorbalar bana uğraşıyor.
Bilecek misin bakalım? İstersen Böyle.
Çok sıkıldım. Hiçbir şey yapamıyorum.
Ben öğleden sonra garajı uğradım geç.
Hiçbir şey.
Ben kararını Geç.
Of. <laughs>
Çoktan yapmalıydım bunu.
Buradan atlamayacağım. Burası zaten beni öldüremez.
Seni rahatsız edeceğim sana.
Artık intihar edeceğim. Çok yapacak bir şey yok. <laughs> YouTuber'ı da bıraktım artık. Herkes kavga ediyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Niye hayattan artık tamamen
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Artık intihar etme zamanım geldi. Atlıyorum.
birbirimize ait, başka kimse olmayacak diye düşünüyorum.
Thank you fucking.
Bu şekilde bana içine içine
Thank you fucking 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 fucking.
Benim olduğum, ait olduğumu hissettiğim şey.